Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ortalığı bok götürüyor. Çıraklarım sağ olsunlar. Toplamıyorlar. <laughs> Yaklaş. Şimdi burada size çok güzel, muhteşem bilgi vereceğim yine. Her yerde arayıp bulamayacağınız bilgiler bunlar. Bunları güzel kaydedin. Şimdi bu aracı söktük biz. Bunun sibop lastikleri falan değişti. Sibopları değişti. Eksantrikler nasıl monte oluyor? Sente olayı nasıl oluyor? Bu motor Clio'da var, Kangoo'da var. Kangoo'da Avrupa'da var, Türkiye'de yok. Megan 1'de var, Megan 2'de var, Megan 3'te var, Duster'da var, Laguna 1'de var, Laguna 2'de var. Var da var. Hepsinde var bu motor. Şimdi bunun üst kapağı, silindir kapağı söktüğünüz zaman eksantrikler birbirine çok benziyor. Gördüğünüz gibi. Emme eksantriği ile egzoz eksantriğinin arasındaki farkı göstereyim ben size. Hani olur ya, dalgınlıkla hızlıca sökersiniz, unutursunuz, karışır, bir şey olur vesaire olur. Şuradaki gördüğünüz iki çizgi. Buradaki gördüğünüz iki çizgi. Şuraya da bakalım. Bakın bu iki çizgiye bakın. Şu iki çizgiye bakın. Şimdi bu iki çizginin arası açık. Yaklaşık 1 santim var. Bu iki çizginin arasında kesinlikle 1 santim yok. Bu iki çizgi yakın olan, birbirine yakın olan emme, şu uzak olanlar egzoz eksantriği oluyor. Senteye getirirken de bu aracı tabii ki kitlemesi var burada aparatı. Şu aparat oranın kitlemesi şöyle. Şunu da kilitliyoruz burayı. Ama bu iki türlü senteye geliyor. Geçenki Opel videosunda anlattığım gibi o videoyu da yukarıya koyuyorum. Şeyin sonunda izlersiniz. Videonun sonunda izlersiniz. Yukarıya koyacağım ben onu. Nasıl oluyor? Şimdi bildiğimiz gibi Renault grubunda birinci silindir şanzıman tarafı oluyor her zaman. 1, 3, 4, 2 diye çalışıyor ya araçlar. Birinci silindir şanzıman tarafı oluyor. Şimdi eksantrikleri biz şu şekilde getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde getiriyoruz. Yani şuradaki dilimlerin, şöyle göstereyim. Şuradaki dilimlerin görüyorsunuz. Birisi, şöyle yan tutayım biraz daha. Evet, şuradaki dilimlerin birisi küçük, birisi büyük. Büyük dilimler yukarıya gelecek şekilde koyuyoruz eksantriği. Senteye getirirken de büyük dilimleri yukarıya getiriyoruz. Kitleme aparatını takarken. Evet, şöylece koyuyoruz. Büyük dilimler yukarıya geliyor. Daha sonra kitlemeyi buradan takacağız. Şimdi üst kapağımızı takalım. Pistonumuz tabii üst noktada olacak bu esnada. Crank hangi pozisyonda oluyor? Onu da göstereyim ben size. Crank hangi pozisyonda oluyor? Aşağı gelin. Crank'ı da bir tık şu pozisyona alıyoruz. Şu kama yerini bir tık geriye alıyoruz. Onu ileriye dayadığımız zaman bu tam dik duracak. Tam 12'yi gösterecek. İleriye dayadığımız zaman. Şu anda burada duracak. Çünkü senteye getireceğiz. Swap'lara bastıracağız, açtıracağız. Bir tık geride olacak. Senteye getir tam kayışımızı takıp da kitlemeleri alacağımız zaman şuraya bir tornavida takıyoruz. Şuraya bir tornavida takıyoruz. Şuraya.
Gördüğünüz gibi. Diğer tekerden aracı 5'e takmak suretiyle ileriye dayıyoruz. Çünkü bu dişlide kama yok. Gördüğünüz gibi boş dönüyor bu dişli. Bakın. Boş dönüyor bu dişli. Bu dişlide kama yok. Ne yapıyoruz? 5'e takıyoruz. İleriye çeviriyoruz. Nereye çeviriyoruz? Pistonla, yani krankı ileriye çeviriyoruz. Bu burada tornaya takılı olacak. Öteki tekerlekten çevirdiğimiz zaman krank içeride kitlemeye dayanacak. Hangi kitlemeye dayanacak? Onu da göstereyim ben size. Şimdi bunun kitlemesini de şuradan yapıyoruz. Orayı görebiliyor musunuz? Şuradan tam şurası. Parmağımı gösterdiğim şu civatayı söküyoruz. Şu civatayı. Gevşek mi bakayım bir? Evet, gevşekmiş. Hangi civata olduğunu da size göstereyim bir saniye. Şu civata. Bu civata alt kitleme aparatının tapa civatası. Bunu söküyoruz. Oranın kitleme aparatı da bir saniye. Ona da bakayım. Oranın kitleme aparatı da böyle bir şey arkadaşlar. Bunu sıktığımız zaman krank şuradan şu şekilde 5'e takıp dayayacağız ya, şöyle dayanıyor. Krankın baltası bu şekilde dayanıyor. Ondan sonra dayalı vaziyette alt kasnağı sıkıyoruz. Dayalı vaziyette. Alt kasnağı sıkıyoruz. Tabii o esnada şu ön iki eksantrik gevşek olacak. Arkadaşlar şu ön iki eksantrik gevşek olacak. Gevşek olacak. Ön iki eksantriği de gevşek bırakıp bütün sente ayarlarını, kayış gergilerini yaptıktan sonra, kayış gergilerini, sente ayarlarını yaptıktan sonra arka tabii kilitli bu arada. Önce üstleri sıkıyoruz. Sonra altı dayayıp sıkıyoruz. Araba sentede bir daha oynamaz. Şu anda ben üst kapağını kapatayım. Üst kapağını kapatayım. Kayış takarken de senteye getirirken, dayarken oraları çekeceğiz. Ondan sonra tam senteye getirmiş halde arabayı çalıştıracağız. Çalıştırınca yine fotoğrafını videosunu devam edeceğiz. Hadi bakalım. Kapağı kapatacağız da şimdi burada bir püf noktası daha var. Orayı da göstermek istedim ben size. <clears throat> Şimdi bazı arkadaşlar buraya balleyi sürüyor. Bazısı sıvı conta sürüyor. Bazısı Dyson sürüyor. Aslında buranın olması gereken bu gördüğünüz böyle Loctite tarzı jelimsi portakal sıvı conta da deniyor buna. Aşağı yukarı her markada var. Würth'te var. Diğer Teknolit'te var. Ben Teknolit'inkini kullanıyorum. Reklam oldu ama yapacak bir şey yok. Bu yağa karışsa da bir şey olmuyor. Hani böyle sıvı conta gibi, balleyi gibi donmuyor da bu arkadaşlar. Çok güzel bir alet. Edevat. Kesinlikle tavsiye ederim şiddetle. Bunu kullanın burada. Hani siz kullanmıyorsunuz, ustanız kullanıyor. Ustanız kullanmıyorsa bile ustanızı uyarın. Burada sıvı conta kullanmasın. Sıvı conta kullanıldığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Yağa karışıyor, aşağı iniyor. Pompanın ağzını tıkayabilir. Anladın mı? Pompanın ağzını tıkayabilir.
Pompanın ağzını tıkadığı zaman ne olur? Zaten bu eksantriklerin buraları çok hassas çalışıyor. Buralara yağ gelmiyor. En üstte olduğu için yağ çok geç çıkıyor. Zamanla çiziliyor, çiziliyor, çiziliyor. Kapağı bozuyor. Bu kapak tek olarak satılmıyor. Komple satılıyor. Onun için ne yapıyoruz? Buralara kesinlikle ve kat'i suretle balleyi de yapmıyoruz. Balleyi de yağa karışmıyor. Donar orada yine pompayı tıkar. Sıvı conta da yağa karışmıyor. O da içinde kenarlardan taşanlar aşağı yağa karışır. Gider filtreyi tıkar, pompayı tıkar, bozulur. Hadi bakalım montaja devam ediyoruz. Montajdan sonra da kayışa geçerken kayışı anlatacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kayışımızı geçirdik. Gerginliğini ayarladık. Şu aradan görüyorsunuz şurası gerginliği. Evet. Yani gerginlik şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu bilyanın orası olduğunu farz edelim. Şu ok bozuk aslında da. Ben size göstermeye çalışacağım yine de. Şu gördüğünüz ok. Şimdi şöyle koyayım da göstereyim bir saniye. Şuraya koyuyorum. Triger gergisinde şu gördüğünüz ok işareti şuraya gösterecek arkadaşlar. Tam burayı. Bu ok işareti buraya gösterecek. Şimdi oraya ayarladık. Bunun iki şu somunlar gevşek oluyor. Bu somun da gevşek oluyor şöyle. Tamam mı? Ondan sonra aşağı geçiyoruz. Bakıyoruz. Bir saniye orayı da ayarlayacağım. Aşağıdaki kasnağa bakıyoruz. Onun da evet. Şu anda şurası. Burayı ne yapıyoruz? Şimdi bu tornavida burada takılı. Burayı birisinin yardımıyla 5. vites aracı takıyoruz. Dayıyoruz. Evet. Şu anda dayandı. Burası dayandı. Şimdi zaten bunlar gevşek olacak. Gerdirmek için. Arkayı da kilitliyoruz. Arkayı da bu şekilde kilitliyoruz. O arkayı tarif ettim zaten başta. Bunu takıyoruz arkadaşlar. Bunu takıyoruz. Bunu takıyoruz oraya. Sıkıyoruz. Daha sonra ayarlı kolla bunları da sıkıyoruz. Şu iki civatayı. Sonra aparatlarımızı çıkartıyoruz. Aparatlarımızı çıkartıyoruz. Aracımız sentede. Orijinal bir şekilde. Gene bir video denk gelirse arkadaşlar. Bir de bunlarda rolant dalgalanması oluyor. Kelebek kutusunu ver. Bir videomda da size rolant dalgalanması oluyor. Bu kelebek kutusu gördüğünüz gibi bu arabanın. Bunlarda dalgalanma oluyor. Bunlarda iki tane O-ring var. Birisi burada. Birisi burada. Sonraki videomda da bu rolant dalgalanmasının sebebini anlatacağım size. Çözümünü anlatacağım. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için takipte kalıp kanala abone olmayı unutmayın. Tabi rolant dalgalanması videosunda yorumları kapatacağım. Kulağımı kurutuyorsunuz. Her yoruma da cevap veremiyorum. Ben size arızaları, sebeplerini anlatacağım orada. Çözümlerini de anlatacağım. Oradan siz bile çözersiniz. Sıkıntı yok. Hoşça kalın.